LASTİK-İŞ Sendikası üyeleriyle iftar programında bir araya geldi. Programda konuşma yapan LASTİK-İŞ Sendikası Genel Başkanı Alaaddin Sarı, aldıkları bir dönümlük alanda gençlik kampı yapacaklarının müjdesini verdi. LASTİK-İŞ Sendikası iftar programında üyeleriyle buluştu. Sendikanın sosyal tesislerinde düzenlenen iftar yemeğine LASTİK-İŞ Sendikası Genel Başkanı Alaaddin Sarı'nın yanı sıra üyeler ve emekli lastik işçileri katıldı.
Bu program pandemi sonrası tekrar arkadaşlarla burada buluşmak çok e, önemliydi ve iyiydi. Ve arkadaşlarla karşılaştığımızda e, geçmişte hep beraber çalıştığımız e, insanlar e, bu arkadaşlarımız. Emekli deyince emekliyi böyle kenara atmak gibi böyle bir şey oluyor. Biz bunu kırmaya çalışıyoruz. Sonuçta e, emeklinin de kendi özel bir yaşantısı var. Bir şekilde o kurumlarda çalışmış olan insanları, emekli olan insanları hatırlatması, hatırlanması açısından da önemlidir, insanidir diyoruz. Onun için e, ben buraya gelen emekli olan arkadaşlarıma canı gönülden e, teşekkür ediyorum.
Programda konuşma yapan LASTİK-İŞ Sendikası Genel Başkanı Alaaddin Sarı, son yapılan toplu sözleşme zammı sonrası işçilerden büyük destek aldıklarını söyledi. Programda projelerini anlatan Başkan Alaaddin Sarı, aldıkları bir dönümlük alanda gençlik kampı yapacaklarının müjdesini verdi.
LASTİK-İŞ Sendikası'nın üyelerinin çocukları, torunları da dahil olmak üzere bunlara bir gençlik kampı yapacağız. İznik'in üstünde aldığımız on bir dönümün içerisinde bir gençlik kampı projemiz, bir şekilde onu da hayata geçireceğiz.